Sevgili izleyiciler, burası Fatma Mehmet Cankesen Külliyesi. Burası Nizipli hemşerimiz Dürümcü Emmi olarak bilinen Mehmet Cankesen tarafından yaklaşık üç buçuk yıl önce yaptırıldı. Ve her gün burada üç bin ihtiyaç sahibine yemek servisi yapılıyor. Ramazan ayında ise bin beş yüzü Birecik ilçesine, bin beş yüzü ise Nizip ilçesinde ihtiyaç sahiplerine götürülüyor. Sevgili izleyiciler, Hacı Fatma Mehmet Cankesen Külliyesi'nin aşevindeyiz. Gördüğünüz gibi arkamda hummalı bir çalışma var. Pilavlar yapılıyor, çorbalar yapılıyor ve tamamlandıktan sonra üç bin ihtiyaç sahibine servis olacak. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi sofraların olmazsa olması mercimek çorbası yine külliyemizde gördüğünüz gibi özenle hazırlanıyor. Sevgili izleyiciler, bugünün bir özelliği ise Kadir Gecesi. Bu mübarek günde gerçekten bu külliyede hummalı bir çalışma var. Gördüğünüz gibi tavuklar özenle yapılıyor. Bugün bin beş yüz Birecik ilçesinde, bin beş yüz de Nizip'te ihtiyaç sahiplerine olmak üzere üç bin ailemize dağıtım yapılacak. Bir taraftan fırına giriyor, bir taraftan ise fırından özenle o güzel leziz tavuklar çıkıyor.
Sevgili izleyiciler, yıllardır gerçekten ilçemize hayırlarıyla büyük hizmet veren Dürümcü Emmi olarak bilinen Mehmet Cankesen yaklaşık üç buçuk yıl önce bu külliyeyi inşa etmişti. Hem bu külliyede ibadetler yapılıyor hem de aşevinde gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir hizmet veriyor. Hayır hizmeti veriliyor. Az önce mutfaktaydık. Mutfaktaki çalışmaları sizler için görüntüledik. Şimdi ise mutfakta pişen, hazırlanan gördüğünüz gibi tavuklar burada kaplara özenle konuyor. Az sonra ise servise sunulacak. Evet, şimdi ise Hacı Fatma Mehmet Cankesen Külliyesi'nin sorumlusu. Herkes yakından kendisini tanıyor. Bilal hocamız yanımızda. Bilal hocam, gerçekten bugün önemli bir gün. Kadir Gecesi ve burada da yıllardır böyle güzel bir hizmet yapılıyor. Bu hizmetleri nasıl karşılıyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evvela Allah'ımıza hamdü senalar olsun ki böyle bir mübarek günün gecesinde bizlere kavuşturacak inşallah Teala. Rabbim şimdiden ümmeti Muhammed'in Kadir Gecesi'ni mübarek eylesin. Hayırlara vesile eylesin. E, aşevimiz devam etmektedir. Ramazan boyu yaklaşık günlük üç bin kişiye yemek, fakir fukaraya yemek verilmektedir. Bundan dolayı Dürümcü Emmi'ye sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ve buradaki personel kardeşlerimize, çalışan kardeşlerimize de canla başla çalıştıklarından dolayı onlara da ayrıyetten teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, külliyemizde Hacı Fatma Mehmet Cankesen Külliyesi'nde gördüğünüz gibi arkamda gıda maddeleri var, hububatlar var. Burada yıl boyu bu ürünler her zaman hazır ve gördüğünüz gibi taze taze gelen hububatlar burada ihtiyaç sahiplerine yemeğe dönüşüyor. Evet sevgili izleyiciler, işte bu külliyedeki aşevinin mimarları işte arkamda gördüğüm, görmüş olduğunuz bu ustalar. Ali Demir yönetiminde, Bilal hocamızın kontrolünde de gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde sabahın erken saatinde başlayan bir hummalı çalışma var burada. O hummalı çalışma sonucunda elde edilen o güzel leziz yemekler ise Ramazan boyunca üç bin aileye, Ramazan dışında ise bin beş yüz ihtiyaç sahibine ulaşıyor. Sevgili izleyiciler, sabah erken saatlerde Hacı Fatma Mehmet Cankesen Külliyesi'ne başlayan hummalı çalışma artık finale doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi artık iftar saati yaklaştı. Dağıtım için şu an görmüş olduğunuz yemekler böyle e, streçleniyor, hazırlanıyor. Burada e, görevliler, özellikle e, buranın e, yetkilisi, e, koordinatörü Ali Demir de başlarında olmak üzere yoğun bir şekilde çalışma içindeler. Bu tarafı da bir görelim. Gördüğünüz gibi böyle e, ayrı ayrı paketleniyor, e, dağıtımlara hazırlanıyor. Az sonra ise araçlara yüklenip dağıtıma geçilecek. Evet sevgili izleyiciler, şu an külliyenin hemen kapısında bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi hazırlanan yemekler burada bulunan araçlara itinayla şu an yükleniyor. Az sonra ise iftar saatinden önce dağıtıma geçecek. Evet, yemeklerin bir kısmı bin beş yüz kadarı Birecik ilçesine gönderildi. Geri kalan bin beş yüzlük kısım ise şu an burada bulunan araçlar var. Araçlara yükleniyor. Az sonra ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak. Evet, hemen şu an yanımızda Mevlana Mahallesi muhtarı var. Tabii muhtarlarımız da bu konuda özverili bir şekilde çalışıyorlar. Mahallelerinde daha önceden belirlenen ihtiyaç sahiplerine yemekler burada itinayla böyle paketlenmiş şekilde hazırlanıyor ve e, muhtarlar tarafından mahalle sakinlerine dağıtılıyor. Efendim, e, Mevlana Mahallesi'nde kaç fakirimiz var efendim?
Şu anda yirmi beş tane fakir fukaraya e, Mehmet Cankesen Külliyesi'nden aldığımız e, sağ olsunlar hepsinden e, fakir fukaraya kendi arabamızdan götürüp dağıtıyoruz.
Evet. Evet. Şu an külliyeden e, alınan yemekler e, dağıtılıyor. E, Yaklaşık yirmi beş aile mi efendim bu?
yirmi beş aileye, e, yirmi beş aileye yemek dağıtıyoruz.
Tabii bu ailelerin içinde beş kişilik, daha yedi kişilik.
Günlük, günlük. beş kişilik, yedi kişilik, üç kişilik hepsine dağıtıyoruz.
Ona göre siz yemekleri.
Ona göre yemekler dağıtıyoruz.
Peki efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin. Teşekkür ederim.
Hayır sahiplerden Allah razı olsun. Ayrı tane de e, ekmek de dağıtıyoruz. Hayır sahiplerden hepsinden Allah razı olsun.
Peki. Tabi bu Ramazan süresince devam etti değil mi efendim?
E, e, iki, bir buçuk aydır dağıtıyoruz. Ramazan e, süresince boyunca her gün dağıtıyoruz.
Şu an hala da devam ediyor.
Her gün da devam ediyor.
Peki efendim. Teşekkürler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.